Ankara'da düzenlenen Sürdürülebilir Turizm Konferansı'nın açılışında konuşan Bakan Günay, Türkiye'nin turizm alanında dünyanın sayılı ülkelerinden biri haline geldiğini belirterek bu başarıyı sürekli kılmak gibi bir hedeflerinin olduğunu kaydetti.
Gerçekleştirmek üzere Birleşmiş Milletler Mukim.
Sürdürülebilir turizm için doğayı ve tarihi özenle korumak gerektiğine dikkati çeken Günay şöyle konuştu.
O yüzden biz birkaç yıldan bu yana bir Yeşil Yıldız uygulaması yapıyoruz. Şu anda çok sayıda otelimiz Yeşil Yıldız belgesi almanın şartlarını oluşturmaya başladı. Ve biz de bu yıldan itibaren eskiden yaygın biçimde bütün konaklama tesislerine vermeye çalıştığımız enerji desteğimizi şimdi Yeşil Yıldız belgesi almış olan, yani çevreyi korumak konusunda daha özenli, dünyadaki yeni gelişmeleri yakından takip eden ve daha özenli davranan konaklama tesislerine bu desteği, bu yardımı vermeye çalışıyoruz ve böylece çevreyi korumayı konaklama tesislerinde özendirmeye çalışıyoruz.
Küçük ölçekli ama Türkiye'nin farklı özelliklerini ortaya çıkaran destinasyonlarını bir ölçüde dünyaya tanıtmaya çalıştıklarına dikkati çeken Bakan Günay, bunların yetersiz olduğunu ve Türkiye'nin kitlesel büyük turizm merkezlerinden butik işletmeciliğe dönmesi gerektiğini söyledi.
Bu yeni bir bakış açısıdır ve bunun sürdürülebilir turizm açısından çok önem taşıdığına bütün kalbimle inanıyorum.